İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkle yapılan yuvarlak lif modeli paylaşacağım. Şöyle gri ve sarı renk tercih ettim. Sizler de istediğiniz iki tane ipi kullanarak yapabilirsiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak şöyle ben gri ipimle başlamak istiyorum. Gri ipimizi şöyle ucunu alalım. Gri ipimizle dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. İlk çektiğim zincire batıyorum. Buraya sabitledim. Şöyle bir zincir çektim. İlmeğimi genişletiyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada bir zincir. Tekrar halkanın içine, oluşturduğum halkanın içine bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar halkanın içine bir fıstık daha. Bir zincir. Yine yuvanın içine fıstık yaparak bu sıramızı tamamlayacağız. Toplamda sekiz tane fıstığımız olacak. Aralarda bir zincir. Kapattım. Bir zincir. Yine boşluğa batıyorum. Bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir. Boşluğa girdim. Bir fıstık daha yaptım. Kapattım. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha yapalım. Sonuncu fıstığımız. Sekizinci fıstığı da yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki ilk yaptığım fıstığın şöyle tepesine sabitliyorum. Bir zincir çektim. İpimi burada koparttım. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Her sırada farklı rengi kullanacağız. Şöyle bir zincir çektim. Aralarda bir zincir çektiğimiz kısmın içine şöyle fıstık aralarında oluşan zincir boşluğu var. Oraya ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. Tekrar buraya bir fıstık daha, aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir, iki zincir çektim. Diğer fıstık arasına giriyorum. Bakın zincir yuvası olan kısma giriyorum. Buraya bir fıstık. Kapattım. Burada zincir çekmiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. İki zincir çekiyorum. Diğer fıstık arasına giriyorum. Buraya bir fıstık. Kapattım. Arada zincir çekmiyorum. Tekrar aynı yere bir fıstık daha. Aynı yuvaya iki tane fıstık yapıyoruz ve zincir çekmeden yapıyoruz. Diğer zincir yuvasına geçerken iki zincir çekiyoruz. Tekrar diğer yuvaya bakın. İki zincir çektim. Diğer zincir yuvası var. İki fıstık arası. Buraya giriyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Zincir çekmeden tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Diğer fıstık arasına geçiş yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim. Bakın en son iki tane fıstığımı yaptım. Aralarda zincir çekmedim. Şimdi iki zincir çekiyorum. Burada ilk yaptığım fıstık tepesine batıyorum. İçinden geçtim. Şöyle bir zincirci çektim. İpimi burada koparttım. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Yine gri ipimle bir zincir çekiyorum. Evet, üçüncü sıradayız arkadaşlar. İlk sırada bir fıstık yaptık, bir zincir çektik. İkinci sıramızda iki fıstık yaptık. Aralarda iki zincir çektik. Şimdi gri rengimi şöyle zincir, bakın fıstık aralarına değil, şöyle zincir çektiğimiz zincir yuvalarından birine şöyle sabitliyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Zincir çekmiyorum. Tekrar aynı yere bir fıstık daha kapattım.
İki tane fıstık yaptım. Yine zincir çekmiyorum. Tekrar aynı yere, yine ilk battığım yere batıyorum. Bir fıstık daha yaptım. Burada üç tane yan yana fıstığımız oldu. Bakın zincir yuvasına battığımız kısım. Burada da üç fıstık yaptık. Mantığımız şu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İlk sırada bir fıstık bir zincir çektik. İkinci sırada iki fıstık iki zincir. Şimdi de üç fıstık üç zincir yapacağız. üç fıstığımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle başını aldım. Bakın iki fıstık arasına batmıyoruz. Zincir yuvalarına. Bakın şöyle iki zincir çekmiştik. Fıstıkların arasına çekmemiştik. Ortaya iki zincir çekmiştik. Zincir yuvasına batıyorum. Buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Tekrar zincir çekmeden buraya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. İki fıstığım oldu. Zincir çekmiyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Kapattım. üç tane fıstığım oldu. üç zincir çekiyorum. Başını aldım. Bakın iki fıstık arasına batmıyorum. Zincir yuvasına batıyorum. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Arada zincir çekmiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha kapattım. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha. Yani battığımız yuvalara üç tane fıstık yapacağız. Kapattım. Bakın üç fıstık yaptım. Bu üç fıstığı yaparken aralarda zincir çekmiyorum. Diğer geçiş yapacağım kısımda bakın üç zincir çektim. Diğer zincir kısmına geçerken üç zincir çekiyorum. Tekrar burada bir fıstık yaptım. Bir pardon zincir çekmiyorduk. Fıstığımı yaptım. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha kapattım. Tekrar aynı yuvaya şöyle kapattım. Yan yana üç tane fıstığımız oldu. Bakın zincir yuvasına battık. Yine burada bir, iki, üç zincir çekeceğim. Daha sonra da şöyle iki fıstık arasında değil zincir yuvalarına zincir çektiğim kısma üç fıstık yapacağım. üç zincir tekrar diğer zincir yuvasına geçeceğim. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar şöyle sıra sonuma geldim. üç fıstık yaptım. üç zincir çektim. En son üç zincirimi de çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine batıyorum. Şöyle buraya sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi burada koparttım. Yine diğer rengi geçiyorum.
Sarı ipimle şöyle bir zincir çektim. Bakın şöyle zincir yuvasına hiç fıstık aralarına batmıyoruz. Sadece zincir yuvalarına batarak ilerliyoruz. Buraya ipimi şöyle sabitliyorum. Bir tane de zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Arada zincir çekmiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha kapattım. Yine zincir çekmiyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Kapattım. üç oldu. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Kapattım. Bakın buraya da dört tane fıstık yapmış olduk. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört fıstık yaptığımız için arada dört tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başını aldım. Bakın fıstık olan kısımlara gelmiyorum. Zincir yuvasına geçiyorum. Buraya yine bir fıstık yaptım, kapattım. Zincir çekmiyorum. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. Zincir çekmeden tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. üç oldu. Bir tane daha yapıyorum. Bu da dördüncü fıstığım. Kapattım. Yine arada şöyle bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yani arkadaşlar mantığımız, bakın ilk sırada bir fıstık bir zincir çektik. İkinci sıramıza gelince iki fıstık iki zincir çektik. Üçüncü sıramızda üç fıstık üç zincir. Şimdi dördüncü sıramızda dört fıstık dört zincir çektik. Bu sıramızı bitirdikten sonra sadece zincir yuvalarımıza batmayı unutmayalım. Bu sıramızı bitirdikten sonra ipimizi kopartıp diğer renge geçeceğiz. Ve şöyle zincir yuvasına yine batacağız. Beşinci sıramızda da beş fıstık beş zincir, beş fıstık beş zincir. Bu şekilde arkadaşlar her sırada bir zincir ve bir fıstığı fazlalaştırarak, fazlalaştırarak yapalım. Ben de aynı şekilde yapayım. Daha sonra sizlerle sırasını paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle ortadan ilk başladığımız kısımdan itibaren sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra. Bu en sonda on ikinci sıra. on bir sıra yap-, yaptıktan sonra on ikinci sıra işini beraber yapacağız. Her sırada bir fıstık ve bir zincir sayısını arttırarak yaptık. Eğer zincir sayınız gerilme olursa zincir sayınızı el ayarına göre fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer alt kısımlarda yaptığımız gibi sarı ipimizi şöyle zincir kısmına şöyle sabitliyorum. Bir zincir çektim. Buraya şimdi on ikinci sıramızdayız. on iki tane fıstık yapacağız. bir, ikinci fıstığım, üç, dört, beş, dokuz, on, on birinci, on ikinci fıstığımı da şöyle yaptım. Buraya zincir bölümüne on iki tane fıstık yaptım. Şöyle bir zincir çektim. Burada bir alt sırada yaptığım fıstık tepesine batıyorum. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Diğer yandaki fıstık tepesine battım. Sabitledim. Bir zincir, tığımın başına almıyorum. Diğer fıstığın tepesine battım. Bir zincir çektim. Diğer fıstık tepesine bir sık iğne, bir zincir. Bu şekilde sırayla her fıstık tepelerine bir sık iğne yapıyoruz. Aralarda da bir tane zincir çekiyoruz. Bir zincir, sıradaki fıstık tepesine bir sık iğne, bir zincir, sıradaki fıstık tepesine bir zincir çektim. Buradaki ilk başta yaptığım fıstığın tepesine şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi koparttım. Bu şekilde arkadaşlar etrafını burada en sonda gösterdiğim gibi aynı şekilde yapalım. Fıstıkların tepesine sık iğne, bir zincir sık iğne yaparak devam edeceğiz. Burası en son sıramız. on iki tane, on ikinci sıramızdayız. on iki tane fıstık yapacağız aralarda zincir çekmeden.
Bu şekilde etrafını tamamladım. Eğer sizler isterseniz bu son sırayı yapmadan daha fazla büyük yapmak isterseniz fazlalaştırabilirsiniz. Modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.